İyi geceler değerli takipçilerim. bir Şubat iki bin yirmi üç Çarşamba, yirmi iki otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak iki virgül sıfır dört, Şanlıurfa beş virgül doksan üç, İzmir iki virgül yetmiş üç, İstanbul üç virgül elli dokuz, Çorum eksi üç virgül yetmiş dört, Çankırı eksi altı virgül yirmi sekiz, Çanakkale eksi sıfır virgül sıfır sekiz, Zonguldak eksi iki virgül beş, Yozgat eksi iki virgül kırk beş, Yalova üç virgül elli iki, Van eksi dört virgül sıfır beş, Uşak eksi iki virgül yirmi beş, Tunceli bir virgül elli altı, Trabzon üç virgül sıfır beş, Tokat eksi beş virgül elli altı, Tekirdağ dört virgül altmış dört, Sivas eksi üç virgül altmış üç, Sinop eksi sıfır virgül altı, Siirt üç virgül altmış üç, Samsun altı virgül altı, Sakarya sıfır virgül yedi, Rize eksi beş virgül on üç, Osmaniye altı virgül altmış dört, Ordu eksi sıfır virgül yetmiş iki, Niğde eksi dört virgül yetmiş altı, Nevşehir eksi bir virgül kırk dört, Muş eksi dört virgül sıfır beş, Muğla eksi iki virgül altmış bir, Mersin sekiz virgül otuz dört, Mardin üç virgül kırk dokuz, Manisa eksi sıfır virgül dokuz, Malatya bir virgül sıfır üç, Kırşehir eksi üç virgül yirmi beş, Kırıkkale eksi sekiz virgül dört, Kırklareli bir virgül otuz üç, Kütahya eksi beş virgül otuz sekiz, Konya eksi dört virgül yirmi sekiz, Kocaeli iki virgül seksen yedi, Kilis üç virgül on üç, Kayseri eksi sıfır virgül doksan dokuz, Kastamonu eksi üç virgül doksan beş, Kars eksi altı virgül elli dört, Karaman eksi dört virgül yirmi beş, Karabük sıfır virgül doksan dokuz, Kahramanmaraş eksi bir virgül altmış yedi, Iğdır eksi sıfır virgül sıfır dört, Isparta eksi altı virgül dokuz, Hatay eksi bir virgül otuz beş, Hakkari eksi iki virgül on iki, Gümüşhane eksi dört virgül seksen dokuz, Giresun eksi on virgül otuz altı, Gaziantep bir virgül doksan altı, Eskişehir eksi üç virgül on altı, Erzurum eksi iki virgül on sekiz, Erzincan bir virgül otuz iki, Elazığ bir virgül elli iki, Edirne beş virgül kırk dört, Düzce eksi sıfır virgül yirmi sekiz. Diyarbakır dört virgül doksan dokuz. Denizli sıfır virgül yirmi sekiz. Bursa eksi bir virgül doksan sekiz. Burdur eksi bir virgül altmış bir. Bolu eksi üç virgül yirmi yedi. Bitlis eksi yedi virgül seksen beş. Bingöl sıfır virgül yetmiş üç. Bilecik eksi altı virgül sıfır iki. Bayburt eksi üç virgül altmış yedi. Batman altı virgül seksen dokuz. Bartın eksi iki virgül sıfır bir. Balıkesir üç virgül altmış iki. Ağrı eksi altı virgül bir. Aydın sıfır virgül sıfır sekiz. Artvin üç virgül elli yedi. Ardahan eksi dokuz virgül otuz yedi. Antalya dokuz virgül kırk dokuz. Ankara eksi bir virgül kırk dokuz. Amasya sıfır virgül seksen iki. Aksaray eksi üç virgül sıfır. Afyonkarahisar eksi beş virgül otuz bir. Adıyaman bir virgül doksan dokuz. Adana on virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Perşembe parçalı az bulutlu bir virgül sekiz. Cuma hafif kar yağışlı iki virgül elli dört. Cumartesi kapalı bir virgül seksen iki. Osmaniye Perşembe açık beş virgül yedi. Cuma parçalı bulutlu altı virgül elli sekiz. Cumartesi kapalı beş virgül dokuz. Kilis Perşembe az bulutlu üç virgül sıfır altı. Cuma parçalı bulutlu üç virgül yetmiş altı. Cumartesi kapalı sıfır virgül elli bir. Karabük Perşembe parçalı bulutlu sıfır virgül sıfır dört. Cuma hafif kar yağışlı bir virgül seksen beş. Cumartesi kapalı sıfır virgül yirmi iki. Yalova Perşembe hafif yağmur altı virgül doksan altı. Cuma hafif yağmur beş virgül otuz yedi. Cumartesi hafif yağmur üç virgül yetmiş yedi. Iğdır Perşembe orta şiddetli yağmur iki virgül otuz iki. Cuma açık eksi iki virgül yetmiş beş. Cumartesi kapalı eksi bir virgül seksen iki. Ardahan Perşembe hafif kar yağışlı eksi yedi virgül elli dokuz. Cuma parçalı az bulutlu eksi on yedi virgül bir. Cumartesi kapalı eksi on dört virgül sekiz. Bartın Perşembe kapalı eksi bir virgül otuz sekiz. Cuma kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi üç. Cumartesi kapalı eksi bir virgül seksen bir. Şırnak Perşembe kar yağışlı eksi bir virgül otuz yedi.
Cuma az bulutlu eksi sekiz virgül seksen altı. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül on iki. Batman Perşembe hafif kar yağışlı üç virgül kırk yedi. Cuma açık iki virgül doksan iki. Cumartesi hafif kar yağışlı iki virgül on bir. Kırıkkale Perşembe parçalı bulutlu eksi sekiz virgül on üç. Cuma kapalı eksi altı virgül elli beş. Cumartesi kapalı eksi sekiz virgül on beş. Karaman Perşembe açık eksi yedi virgül sıfır iki. Cuma az bulutlu eksi sıfır virgül otuz dokuz. Cumartesi kapalı eksi bir virgül on üç. Bayburt Perşembe hafif kar yağışlı eksi dokuz virgül otuz sekiz. Cuma parçalı az bulutlu eksi on beş virgül altmış iki. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi on virgül doksan sekiz. Aksaray Perşembe parçalı az bulutlu eksi üç virgül kırk bir. Cuma parçalı bulutlu eksi sıfır virgül sıfır bir. Cumartesi kapalı eksi iki virgül on iki. Zonguldak Perşembe parçalı az bulutlu eksi bir virgül yirmi iki. Cuma hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli iki. Cumartesi kapalı eksi bir virgül sıfır iki. Yozgat Perşembe parçalı bulutlu eksi üç virgül doksan sekiz. Cuma parçalı bulutlu eksi bir virgül seksen yedi. Cumartesi kapalı eksi iki virgül yetmiş bir. Van Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül seksen dört. Cuma açık eksi sekiz virgül seksen yedi. Cumartesi kapalı eksi beş virgül yirmi altı. Uşak Perşembe açık eksi sıfır virgül sıfır bir. Cuma kar yağışlı sıfır virgül elli beş. Cumartesi kar yağışlı eksi bir virgül beş. Şanlıurfa Perşembe açık bir virgül dokuz. Cuma parçalı az bulutlu iki virgül doksan dokuz. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır iki. Tunceli Perşembe parçalı bulutlu eksi yedi virgül sıfır sekiz. Cuma az bulutlu eksi on virgül otuz üç. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül elli bir. Trabzon Perşembe kapalı bir virgül seksen iki. Cuma parçalı bulutlu iki virgül sıfır. Cumartesi hafif yağmur bir virgül seksen bir. Tokat Perşembe parçalı az bulutlu eksi sekiz virgül kırk altı. Cuma kapalı eksi altı virgül yetmiş bir. Cumartesi kapalı eksi beş virgül otuz yedi. Tekirdağ Perşembe hafif yağmur yedi virgül yetmiş üç. Cuma parçalı az bulutlu beş virgül on beş. Cumartesi kapalı üç virgül elli dokuz. Sivas Perşembe parçalı az bulutlu eksi yedi virgül altmış beş.
Cuma parçalı bulutlu eksi yedi virgül sıfır yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül kırk dört. Sinop Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yirmi yedi. Cuma hafif yağmur sıfır virgül doksan iki. Cumartesi kapalı sıfır virgül seksen altı. Siirt Perşembe hafif kar yağışlı bir virgül elli bir. Cuma az bulutlu sıfır virgül sıfır yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül kırk dokuz. Samsun Perşembe parçalı az bulutlu dört virgül otuz dört. Cuma kapalı dört virgül seksen beş. Cumartesi kapalı dört virgül elli dokuz. Sakarya Perşembe parçalı bulutlu üç virgül seksen üç. Cuma hafif yağmur üç virgül on yedi. Cumartesi kapalı üç virgül sekiz. Rize Perşembe kar yağışlı eksi yedi virgül doksan üç. Cuma parçalı az bulutlu eksi on virgül kırk altı. Cumartesi kapalı eksi sekiz virgül elli üç. Ordu Perşembe az bulutlu eksi beş virgül altmış bir. Cuma kapalı eksi üç virgül otuz iki. Cumartesi kapalı eksi üç virgül seksen dokuz. Niğde Perşembe parçalı bulutlu eksi on virgül otuz altı. Cuma az bulutlu eksi beş virgül yedi. Cumartesi kapalı eksi beş virgül sıfır dört. Nevşehir Perşembe parçalı az bulutlu eksi üç virgül seksen üç. Cuma kapalı eksi sıfır virgül dokuz. Cumartesi kapalı eksi iki virgül elli dokuz. Muş Perşembe hafif kar yağışlı eksi beş virgül on iki. Cuma az bulutlu eksi on beş virgül yirmi beş. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi sekiz virgül otuz iki. Muğla Perşembe açık sıfır virgül on sekiz. Cuma hafif yağmur bir virgül elli bir. Cumartesi kar yağışlı eksi bir virgül sıfır iki. Mardin Perşembe kapalı sıfır virgül kırk bir. Cuma parçalı az bulutlu sıfır virgül otuz sekiz. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül elli iki. Kahramanmaraş Perşembe açık eksi on bir virgül on sekiz. Cuma açık eksi sekiz virgül on beş. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül elli sekiz. Manisa Perşembe açık bir virgül yetmiş üç. Cuma kapalı eksi sıfır virgül kırk sekiz. Cumartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır dört. Malatya Perşembe açık eksi altı virgül on iki. Cuma açık eksi altı virgül otuz iki. Cumartesi kapalı eksi beş virgül otuz altı. Kütahya Perşembe kapalı eksi bir virgül üç.
Cuma hafif kar yağışlı eksi iki virgül on beş. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül elli iki. Konya Perşembe açık eksi üç virgül doksan dokuz. Cuma kapalı sıfır virgül iki. Cumartesi kapalı eksi iki virgül sıfır altı. Kocaeli Perşembe parçalı bulutlu dört virgül yirmi bir. Cuma hafif yağmur bir virgül elli altı. Cumartesi hafif yağmur iki virgül on üç. Kırşehir Perşembe parçalı az bulutlu eksi beş virgül yirmi bir. Cuma kapalı eksi bir virgül elli altı. Cumartesi kapalı eksi dört virgül sıfır. Kırklareli Perşembe parçalı az bulutlu üç virgül seksen dört. Cuma parçalı bulutlu iki virgül otuz yedi. Cumartesi kapalı bir virgül elli yedi. Kayseri Perşembe parçalı az bulutlu eksi iki virgül doksan beş. Cuma parçalı az bulutlu eksi bir virgül iki. Cumartesi kapalı eksi bir virgül sıfır bir. Kastamonu Perşembe kapalı eksi iki virgül yetmiş iki. Cuma hafif kar yağışlı eksi bir virgül kırk sekiz. Cumartesi kapalı eksi iki virgül altmış altı. Kars Perşembe hafif kar yağışlı eksi beş virgül yirmi yedi. Cuma açık eksi on dört virgül altı. Cumartesi kapalı eksi on iki virgül otuz iki. İzmir Perşembe açık yedi virgül yirmi dokuz. Cuma parçalı az bulutlu üç virgül yetmiş sekiz. Cumartesi hafif yağmur üç virgül doksan üç. İstanbul Perşembe hafif yağmur sekiz virgül dört. Cuma parçalı az bulutlu beş virgül otuz yedi. Cumartesi hafif yağmur dört virgül yetmiş sekiz. Mersin Perşembe açık sekiz virgül sıfır. Cuma parçalı bulutlu yedi virgül doksan iki. Cumartesi kapalı altı virgül doksan dört. Isparta Perşembe açık eksi iki virgül doksan altı. Cuma kar yağışlı eksi bir virgül otuz sekiz. Cumartesi kapalı eksi iki virgül yirmi iki. Hatay Perşembe açık eksi sıfır virgül altmış iki. Cuma kapalı eksi sıfır virgül iki. Cumartesi kapalı eksi üç virgül seksen iki. Hakkari Perşembe kar yağışlı eksi altı virgül kırk yedi. Cuma parçalı bulutlu eksi on beş virgül kırk dokuz. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi yedi virgül elli sekiz. Gümüşhane Perşembe hafif kar yağışlı eksi on iki virgül sıfır bir. Cuma parçalı bulutlu eksi on beş virgül yetmiş dört.
Cumartesi hafif kar yağışlı eksi on iki virgül on dört. Giresun Perşembe parçalı bulutlu eksi on sekiz virgül iki. Cuma kapalı eksi on dört virgül kırk yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi on üç virgül elli üç. Gaziantep Perşembe parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül sıfır iki. Cuma parçalı bulutlu bir virgül on bir. Cumartesi kapalı eksi sıfır virgül yetmiş sekiz. Eskişehir Perşembe kapalı sıfır virgül üç. Cuma hafif kar yağışlı eksi bir virgül yetmiş bir. Cumartesi kapalı eksi bir virgül kırk sekiz. Erzurum Perşembe hafif kar yağışlı eksi altı virgül sıfır dört. Cuma az bulutlu eksi on beş virgül dokuz. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dokuz virgül yirmi dokuz. Erzincan Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan bir. Cuma parçalı az bulutlu eksi altı virgül yetmiş üç. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül otuz dokuz. Elazığ Perşembe parçalı az bulutlu eksi beş virgül otuz iki. Cuma açık eksi dokuz virgül seksen üç. Cumartesi kapalı eksi altı virgül altmış altı. Edirne Perşembe parçalı az bulutlu dört virgül seksen sekiz. Cuma parçalı bulutlu dört virgül yirmi altı. Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül yirmi yedi. Diyarbakır Perşembe parçalı bulutlu bir virgül otuz bir. Cuma açık eksi sıfır virgül on yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli dört. Denizli Perşembe açık üç virgül yirmi yedi. Cuma hafif yağmur dört virgül otuz yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı dört virgül sekiz. Çorum Perşembe parçalı bulutlu eksi dokuz virgül on bir. Cuma kapalı eksi dört virgül sıfır sekiz. Cumartesi kapalı eksi altı virgül beş. Çankırı Perşembe parçalı bulutlu eksi beş virgül altı. Cuma kar yağışlı eksi üç virgül yetmiş beş. Cumartesi kapalı eksi sekiz virgül seksen iki. Çanakkale Perşembe az bulutlu üç virgül kırk dokuz. Cuma açık sıfır virgül elli dört. Cumartesi kapalı bir virgül sıfır yedi. Bursa Perşembe hafif yağmur bir virgül dokuz. Cuma parçalı bulutlu eksi bir virgül altmış iki. Cumartesi kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır altı. Burdur Perşembe açık bir virgül elli beş. Cuma kar yağışlı iki virgül sıfır beş.
Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül doksan iki. Bolu Perşembe parçalı az bulutlu eksi üç virgül elli dört. Cuma hafif kar yağışlı eksi iki virgül dört. Cumartesi kapalı eksi dört virgül elli dokuz. Bitlis Perşembe hafif kar yağışlı eksi altı virgül altmış dört. Cuma parçalı az bulutlu eksi on üç virgül on sekiz. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi yedi virgül seksen iki. Bingöl Perşembe hafif kar yağışlı eksi yedi virgül yirmi üç. Cuma açık eksi on iki virgül yetmiş iki. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi altı virgül sekiz. Bilecik Perşembe parçalı bulutlu eksi bir virgül sıfır üç. Cuma hafif kar yağışlı eksi iki virgül altmış beş. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül sıfır bir. Balıkesir Perşembe parçalı az bulutlu üç virgül sıfır sekiz. Cuma parçalı bulutlu eksi bir virgül altmış yedi. Cumartesi kar yağışlı sıfır virgül altmış beş. Aydın Perşembe açık iki virgül seksen dört. Cuma hafif yağmur üç virgül kırk sekiz. Cumartesi kar yağışlı iki virgül sıfır sekiz. Artvin Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli beş. Cuma parçalı az bulutlu eksi iki virgül doksan dört. Cumartesi kapalı eksi iki virgül on beş. Antalya Perşembe açık on iki virgül sıfır bir. Cuma hafif yağmur on iki virgül sıfır iki. Cumartesi hafif yağmur on bir virgül elli üç. Ankara Perşembe parçalı bulutlu eksi üç virgül otuz altı. Cuma hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül sıfır yedi. Cumartesi kapalı eksi iki virgül doksan üç. Amasya Perşembe parçalı bulutlu sıfır virgül kırk sekiz. Cuma kapalı üç virgül on dört. Cumartesi kapalı bir virgül elli sekiz. Ağrı Perşembe kapalı eksi altı virgül altmış dokuz. Cuma açık eksi on dört virgül elli bir. Cumartesi kapalı eksi dokuz virgül elli sekiz. Afyonkarahisar Perşembe parçalı az bulutlu eksi iki virgül on dokuz. Cuma hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül seksen dokuz. Cumartesi kapalı eksi sıfır virgül elli beş. Adıyaman Perşembe açık sıfır virgül yirmi üç. Cuma parçalı az bulutlu sıfır virgül doksan yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz iki. Adana Perşembe açık beş virgül kırk iki. Cuma kapalı altı virgül seksen beş. Cumartesi kapalı altı virgül altmış altı. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu.
Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, bir. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç. Burdur, Hava Kalite İndeksi, bir. Bolu, Hava Kalite İndeksi, bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, bir. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, üç. Amasya, Hava Kalite İndeksi, bir. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, bir. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, bir. Kilis, Hava Kalite İndeksi, bir. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, bir. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, bir. Bartın, Hava Kalite İndeksi, bir. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, bir. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, bir. Karaman, Hava Kalite İndeksi, bir. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, bir. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, bir. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, bir. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, bir. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, bir. Sinop, Hava Kalite İndeksi, bir. Siirt, Hava Kalite İndeksi, bir. Samsun, Hava Kalite İndeksi, bir. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, dört. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, bir. Niğde, Hava Kalite İndeksi, bir. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, bir. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, bir. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi bir. Malatya, Hava Kalite İndeksi iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi bir. Konya, Hava Kalite İndeksi bir. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi bir. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi bir. Kayseri, Hava Kalite İndeksi iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi bir. Kars, Hava Kalite İndeksi bir. İzmir, Hava Kalite İndeksi iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi üç. Mersin, Hava Kalite İndeksi bir. Isparta, Hava Kalite İndeksi bir. Hatay, Hava Kalite İndeksi iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi bir. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi bir. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi bir. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi bir. Erzurum, Hava Kalite İndeksi iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi bir. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi bir. Denizli, Hava Kalite İndeksi bir. Çorum, Hava Kalite İndeksi bir. Çankırı, Hava Kalite İndeksi bir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.